Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Otogar'a gidiyoruz. Otogar'dan bir bölük posta aldık, yavru vik vik kümeye katmak için. İnşallah bunlar da nasip olursa kümemize katacağız inşallah. Yanımda kim var? Cihan abi var. Benim çırak var. Böyle bir ekip olduk. Yavaştan gidiyoruz inşallah. Otogar'da da ufak bir çekim olur. Sonra kuşlarımızı evde bir gösteririz. İnşallah hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşları bekliyoruz şu an. İkisi de beklemede. İkisi de Mardinci ama postaya benim yüzümden bekliyorlar. Yoksa bekleyecek durumları yok. Yüzüne bile bakmaz. Bakalım otobüsümüz gelecek mi inşallah. İstanbul Esenler Otogarı'ndayız. Evet arkadaşlar, kuşlarımız geldi. Eve çıkıyoruz inşallah. Orada da bir gösteririz Allah'ın izniyle. Evde devam edelim. Evet arkadaşlar, kuşlarımız geldi. Şimdi bantlayıp kümes atacağız. Kümeste sizlere göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi aldığımız kuşlar bunlar. Şekeri var. İki tane kırmızı mülemas var. Biri burada. Diğeri de aşağıda köşede. Diğerleri çakmaklı mavi. Bunlar Bursa Orhan Gazi'den geldi arkadaşlar. Hepsi vik vik. Ondan sonra bunları da üstteki kardeşlerine bir iki haftaya hazır edip yetiştireceğiz inşallah. Kümemize dahil edeceğiz. Çoğu güzel kuşlar. Bir iki tane büyük var. Onları da bakacağız. İstişare yapacağız. Kalır mı kalmaz mı diye. Besleyelim mi beslemeyelim mi diye. Ona göre bir program yapacağız. Ama yüzde doksanı güzel kuşlar. Kafalı. Aldığımız adam da memnun olacaksın dedi. Görelim memnun olacağız mı? Kuşçu adam her zaman malını satmak için iyi der, has der. Ama yüzde altmışı üçkağıtçı. yüzde kırkı da güzel abilerimizi ellerinden, gözlerinden öperim. İyi insanlar ama yüzde altmışı üçkağıtçı. Kuşum şöyle, kuşum böyle der. Alır götürdükten sonra hiçbir şeyine kefil olmaz. Kuşa zaten kefil olunmaz ama yine soy ağacı, anası, babası, atası neyse yavru da ona çeker. Biz de onlara istisaren yavruları alıp besliyoruz. Rabbim herkese nasip etsin. İnşallah kümemize ekleyeceğiz. Bunlar da alışacak.
Sizlerden beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah.
Sabun yok sana.
Hmm.